Türk Hava Yolları ve Pegasus hep şeyi konuşuyoruz. Nakitle iş yapıyorlar. Vade içerisinde esasında borçlarını ödüyorlar. Nakit tarafında zenginler. Faizin yüksek olduğu dönemlerde olumlu yansıması lazım. Normalde baktığımızda bir havayolu, Pegasus, T A V bunların da mesela hareketli olması lazım. Gıdaya geleceğim. Gıda da bu arada bir diğer sektör ama hazır buraya bir girmişken şimdi örnek veriyorum mesela ha-, hava yolları da aynı tesisler hareketini yapıyor.
Hı hı.
üç yüz kırk iki yüz yetmiş beş. Yani şu fiyatlar iki yüz yetmiş beş, üç kere dört kere hava yolunun görüp tekrar üç yüz fiyatların üstüne attığı bir seviye. Şurayı görüyorsun. Bir, bir buçuk yıldır kağıt sürekli iki yüz yetmiş beşler iki yüz altmışı deniyor. Denedikten bir hafta sonra zıplıyor. Bak aynı şey büyük olasılıkla biz bir on gün on beş gün sonra bir te-, te-, ters bir şey olmazsa bu üç yüz liranın üstüne çıktığında şey diyeceğiz. Ya iki yüz yetmiş beşten alsaydık yüzde on gitmişti bir ay içinde. Hani şu, şuraları mesela kaçırmamak lazım. Eğer hisseler bir şekilde bir haberle, bir gelişmeyle aşağı kaydıysa ve inandığımız şirket Havayolu, Pegasus, Telekom, Turkcell gibi şirketlerse bu buralar biraz fırsat oluyor. Ee, o yüzden böyle aşağı düştüğünü, ucuz gördüğünüz hisseleri alıp küçük bir farkla satmak lazım. Ee, hatırlar mısın? Bir yayında e, bir yatırımcımız ya Van'dan katılmıştı ya e, Erzurum tarafından şey demişti. Ya ben bir türlü mutlu olamıyorum Mine Hanım. Yani <laughs> satsam gidiyor, mutsuzum. Alıyorum düşüyor. Biz de şey demiştik. Yani mutluluğun sırrı beklentiyle ilgili. Eğer ki ben şey demiştim kendi adıma, faiz ortalama ayda yüzde dört ise mesela yüzde beş bile kazandığında mutlu olmam lazım. Hani faizi yendim diye bakmak lazım.
Tabii.
Şimdi eğer biz bir ayda bir yüzde onu yakalayabiliyorsan iki aylık getiri yakalamış oluyorsun. O yüzden böyle çok düştü, sağlam kağıt, düzgün, hikayesi var. Daha da fazla düşmeme ihtimali yok demiyorum ama üç yüz kırktan gelmiş iki yüz yetmişe bir havayolunu iki yüz yetmiş al, üç yüze sattıysan mutlu olmak lazım. Orada yüzde onu yakaladığın için. Ama gel gör ki burada e, bütün kağıtlar neredeyse aynı noktada. Pegasus iki yüz yetmiş beşten iki yüze düştü. Yani şu iki yüz yetmiş beşi kırarsa üç yüzler, üç yüz elliler konuşuyordu. Ee, ki olabilir miydi? Olabilirdi. Ama geldiğimiz yer iki yüz seviyeler hala alınabilir. Yani bunlar mesela gıdaya gene geleceğim. Yani bunlar böyle kenarda durabilecek. Havayolu, Pegasus, bu Telekom görüyorsun, Turkcell. Bunlar esasında her daim üzerinde trade edebileceğiniz. Yani düştü alayım, çıktı biraz satayım. Yani şu Turkcell'in şu hareketi mesela şuradaki trendi zaten görüyorsun. Yani trend kendi içerisinde hani çok bir teknik bilgiye ihtiyaç yok. Şuradaki trendi görüyorsun. elli kere bu trende değmiş, elli kere bu trendin paralel çizsem yukarı koysam aynı şeyi göreceksin. Bu da zaten trendin üst tarafı. Al mesela yani şu hisse şurada doksan üç doksan dörtlere geldiğinde al, yüz ve yüzün üstünde sat. <clears throat> Şu hareket bir, bir buçuk yıl.
O yüzden bu hareketi dört kere beş kere yakaladığında zaten enflasyonu yenmiş oluyorsun. E, maalesef ki böyle piyasadaysak ben şunu isterdim. Buraya altı yedi tane hisse koyayım. İşte iki tane bir banka, bir holding, bir sanayi, bir gıda, bir enerji, bir tane işte ne bileyim e, bir şey. Ve bir sepet yapalım ve bekleyelim. Ve bir bu trendin içerisinde mutlaka ki görece olarak <clears throat> çok ciddi anlamda getiri sağlar demek isterdim ama maalesef ki <coughs> çok da böyle bir şey yaşayamıyoruz.
Gel gör ki o işler öyle olmuyor diyorsun.
Olmuyor, olmuyor. O yüzden küçük küçük aşağı düştüğümü al, yukarı çıktığımı sat. O yüzden gıdalar ve gıdalarla bağlı olarak perakendeleri lütfen göz ardı etmeyin. Yılın başından beri konuştuğumuz mesela Migros. Şu mesela dört yüz yirmi beş gördüğü Migros'un fiyat, biraz evvelki işte Pegasus'un dipte gördüğü yer, Havayolu'nun aşağıda gördüğü yer. Şuralar işte mesela dört yüz yirmi beşten beş yüz yirmi beş. Ee, çok ciddi şurası baktığında yüz lira yüzde yirmi. Şu arada mesela yani baktığın zaman esasında dibinde bir yerler veya dibini düşündüğün yerlerde düştüğünü bir şekilde artık ya bunun altına düşmez dediğin noktalarda aldığında o yüzde on on beşlik, yüzde yirmilik bir şey yakaladığında ciddi bir şey yakalıyorsun. Birazcık esasında kafaları o tarafa doğru çevirmek lazım. Maalesef sepet yapamıyoruz. Bir trendin içinde değiliz. Tabii burada asıl sıkıntılar şunlar oluyor. Ya ben zaten tepeden almıştım bu Migros'u. Atıyorum beş yüz elliden almıştım. dört yüz yirmi beşe düştü. Ben zaten zarardaydım. Şu an kârda değilim. O çıkmaza sokuyor bizi. Ee, ve şey de demek çok yeterli olmuyor. Ya keşke paranın tamamıyla gidip de, e, üst taraftan Migros'u almasaydın demek yeterli olmuyor. Çünkü, e, o sırada da o fiyat çok iyi görünüyor ve alınmış oluyor. Ama hani yakalayabilirseniz atıyorum aşağı geldi al, maliyeti düşür, birazcık bir paçal yap, biraz toparladı, maliyeti üstüne çıktı sat. Ve hani eğer yıl içerisinde o döngüyü yakalayabilirseniz düştü aldım, çıktı sattım. dört beş kez yaptığınızda bu işlem, e, esasında karşılık buluyor. E, burada bir şeylere de bir bakmak lazım. Yani Migros'un harici mesela bu BİM. E, BİM'de çok böyle istikrarlı bir şekilde bir yükseliş var. BİM'in geçmişi de böyleydi zaten. E, baktığında maliyet tarafı biraz maliyetler daha ucuz. BİM'in tek sıkıntısı şu, e, çok fazla çalışan var. E, büyük olasılıkla biz Ocak ayında bir, e, asgari ücrete zam, e, geldiği zaman, e, BİM burada çok etkili olacak. Çalışanların çünkü yüzde doksanı falan asgari ücretle çalışıyor ve oradaki her artış BİM esasında etkiliyor. E, o yüzden şurada bir e, asgari zamla beraber belirlenince biraz beklentiler bozulabilir, bir tur gelebilir. E, beraber konuşuruz. Eğer biz bu hissenin bir parça aşağı kaydığını düşünürsek, hadi şuradan da bir BİM denenebilir, BİM alınabilir noktasını konuşuyor olacağız büyük olasılıkla. Ocak'ta, Şubat'ta tahmin ediyorum. Şurada bir düştü çıktı, bize bir alsat fırsatı da verir.
Ama gıdanın harici perakendeyi de göz ardı etmeyin. Çünkü bunlar her daim iş yapan, çalışan ve e, nakit çalışan, karlılığı olan şirketler. E, ciddi anlamda da esasında tüketimi azalmayacak olan, hani bugün gidip bir araba almayabilirsiniz. Yani burada Tofaş'ı konuşuruz. E, bir araba tüketimi azalabilir. Azalmıyor ama azalabilir. Veyahut da e, ne bileyim bir sabit bir şey şu an için ihtiyaç olmayabilir. Bir lüks tüketim malzemesini durdurabilirsiniz ama gıda ve şeyi engellemek mümkün değil. Perakendenin işini engellemek mümkün değil. O yüzden bu sektörler içerisinde düştü aldım, çıktı sattım biraz yakalayabilirseniz e, buraları yakalamak e, birazcık olsun kazançlı olabilir diye düşünüyorum.